Gönülle Mutfak'tan herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size muzlu kek tarifim var. Malzemelerim burada. Açıklama kısmına hepsini teker teker yazacağım. Burada ben bir robotla yapıyorum. Hemen robotun içine 3 adet muzumu ilave ediyorum. Ardından 1 su bardağı toz şeker, 3 adet yumurta, yarım su bardağı Hindistan cevizi. Bu şekilde bir dakika ya da 2 dakika çırptım. Kıvamını görüyorsunuz bu şekilde. Ardından oda sıcaklığında erimiş tereyağım vardı 125 gram. Onu da ekledim. 2 su bardağı unum var. Kabartma tozu, vanilya. Bunları eleyerek içine ilave ediyorum. Elemeye de bilirsiniz. Ben bütün keklere bu şekilde ilave ediyorum. Güzelce hepsini eledikten sonra bir spatula yardımıyla un parçası kalmayacak şekilde güzelce karıştırıyorum. Güzelce karıştırdığım kek harcını önceden yağladığım buzdolabında beklettiğim kek kalıbına alıyorum ve ardından fırına göndereceğim. Evet, şimdi kek harcımı tamamen boşalttım. Şimdi fırına gönderiyorum. Kekim artık hazır. Çok güzel pişti. Şöyle bir çikolata sosu ekledim. Hemen size şeklini göstereyim. Kek kalıbından harika bir şekilde çıktı. Dokusu inanılmaz güzel. Pamuk gibi bir kek. Şimdi süsleme kısmına ben benmari usulü erittiğim 80 ya da 100 gramlık bir sütlü çikolatayı bu şekilde eritip üzerine ilave ettim. Yani çikolata bu muzlu kek olduğu için ona çok yakışıyor. Siz de ekleyin derim. Üzerine de Antep fıstığı kırığı yoktu. Toz olarak verdi. Toz olarak ekledim. Toz olarak da güzel oluyor. Kırılmış Antep fıstığı da, ceviz de, fındık da hepsi bu keke çok yakışır. Kekin görüntüsü, tadı, her şey harika. Şimdi buradan dilim alıyoruz. Hemen size gösteriyorum. Bakın kırılma, dağılma vesaire hiçbir şey olmuyor kekte. Görüntüsü kadar lezzeti de inanılmaz bir kek. Dokusu da pamuk gibi. Hemen şöyle gösteriyorum. Yani canınız kek istediğinde hemen 2 dakikada hazırlayabileceğiniz harika enfes bir kek. Ben görüntüsüne bayıldım. İlk kez bu kadar uzun uzun çektim. Normalde hiç bu kadar uzun uzun çekmem ama inanın çok güzel gözüküyor ve gözüktüğü kadar da bir o kadar da lezzetli. Göze hitap ettiği kadar damağa da hitap edecek bir kek. Şimdi Son kez bu şekilde gösteriyorum. Ve ardından diğer resimleri bırakacağım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz likelamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.